صورني. أنا ما صورني، لا.
فضينا ولك ارعب ناس ذاتا انت شفتي تبكين.
Adana ilimizde mayer cinsi limon hasatına Ağustos'un ilk haftasından itibaren başladık. Bu yıl havaların çok sıcak ve nemli gitmesinden dolayı hasat biraz erkene geldi ve şu an limonu sıktığımızda limondan yeterince su akmakta ama biraz daha beklersek tabii limonda su daha bollaşacak ve şu an iç piyasada limon fiyatları da yüksek olduğu için geçen yıl e, depoya konan yatak limonların şu anda depolarda bir hafta on günlük piyasaya yetecek kadar limon var. Ondan dolayı limon falan kesiliyor. Bu yılki rekolte tahminimizi yaptık. Geçen yıla oranla Adana'da yüzde yetmiş oranında limon var. Yani limon bu sene hem iç piyasaya hem yurt dışına yetecek kadar limonumuz var. Kimse endişe etmesin. Evet. Şu an hallerde eski yatak limonlar toptan elli ve elli beş lira satılmakta. Ama şu kesilen mayer cinsi limon hallerde yirmi yirmi beş lira arası satılmakta. Ve bu limonları bazı e, tüccarlar sarartıp halde otuz liraya falan satmakta. Marketlerde yeni limon yirmi beş otuz lira ama yatak limon yetmiş seksen lira civarında değişmekte. Ama bir hafta on gün sonra yatak limon olmayacağı için şu kestiğimiz limonlar da piyasada yirmi beş otuz liradan satılmakta. Bahçede şu anda tek makas e, limonun fiyatı on lirayla on üç lira arasında boyuna göre değişmekte. Kumpasla ölçüldüğünde elli milimin üstünde altmış beş milime kadar olan limonlar on lirayla on üç lira arasında fiyat değişmekte.
elli e, kumpas ölçüsünün altındaki limonlar şu an kesilmemekte. Bu yıl e, hasat olgunluğuna erken eriştiği için biz bu yıl limonların Ağustos'un yirmisinde kesim tarihi ve Ağustos'un sonunda da ihraç tarihinin açıklanmasını bekliyoruz. Geçen yıl e, Adana ilimizin tamamında e, dokuz yüz yirmi üç bin dönüm alanda limon hasatı, e, limon ekimi var. Geçen hafta araziyi gezdik. Bu yıl Adana ilimizde altı yüz kırk bir bin ton rekolte bekliyoruz. Geçen yıla oranla yüzde otuz düşüş var. Biz araziyi gezdik, gördük. E, bu seneki limonlarımız da, geçen sene limon çoktu, çoğu ağaçta kaldı. Bu sene limonlarımız ağaçta kalmayacak. Hem iç piyasaya hem yurt dışına yetecek kadar bol limonumuz var. Ve haftaya da limon hasatı bollaşacak ve hasat e, Ağustos'un sonunda daha da bollaşacak ve iç piyasa dolacak ve şu anda limon alıcılar, satıcılar şu an memnun. Herhangi bir sıkıntı yok. Hasat daha yeni başladı. Bu sene limonumuz anlattığım gibi hava sıcak olduğu için biraz erken başladı.
Yaklaşık iki yüz seksen dönüm arazimizde evet. Limon bulunmaktadır. Şu anda ilk hasadımız olduğu için daha belli bir şey yok ama inşallah memnun olacağız. Dönümde yaklaşık beş altı tonu bekliyoruz. Fiyatlar yani memnun edecek kadar değil ama yani buna da şükür.
Bu da üç ay kesmiyor.
Bunlar duruyor da.
Geliyorlar.
Ha tamam evet.
Geliyorlar.
En küçüğü
Kim ıskarta getirse söylesin ha.
kesiyorum limonu.
O boş olan yerlere.
Bu limon hasat olgunluğuna daha yeni erişti. Bunun en az tam hasat olgunluğuna erişmesi için bir hafta on gün daha beklemesi gerekiyor. Ama şu an limon piyasaya giriyor bakınız.
Çadırda getir ya.